Yeah. Cold eyes on me. Never sleep, never fold.
Let's go! Cold eyes on me, don't blink, stay back. Sahte dostlar hep talking smack. Geceleri grind, gündüz plan. Köşede beklerim, elimde plan. Ateş gibi yanarım, ice in my veins. Gözümde para, respect, fame. Sokağın sesi bu, drip too hard. Düşman gölgede, ben light in the dark. Herkes konuşur ama kimse yok sahada. Fake'ler dizilir önümde sırada. Flow'um keskin, bıçak gibi sırtta. Benim yolum risk, seninki masalda. City cold, kalbim frost. Kayıplar beni boss yaptı dost. Back to the game, sıfırdan doğ. Hedef büyük, talk less, go. Back off bro, bizde oyun yok. Drill in the blood, sesim tok. Fake'ler düşer, real'ler talk. Benim yolum tek, top of the dog. Cold eyes, heart made of steel, move silent, never kneel. Konuşma çok, skill or kill. Ben sahnede, real deal. Beni durduramaz hiçbir chain. Zinciri kırdım, pain by pain. Yüzümde scars ama shine da aynı. Life taught me, trust nobody. Yerdeydim, kalktım, bak şimdi king. They watching me, all eyes blink. Bu sahte sistem, back glitch oldum. İsimim yankı, streets calling. Flow delilik, beat vurur sert. Bu ses beton gibi yıkar her yer. Düşman bakar, içi titrer. Çünkü ben oynarım kendi kuralımla. Dark nights, no sleep, I'm deep in the street. Her adımda risk, ama kazanan benim, believe it. Back off bro, bizde oyun yok. Drill in the blood, sesim tok. Fake'ler düşer, real'ler talk. Benim yolum tek, top of the block. Cold eyes, heart made of steel, move silent, never kneel. Konuşma çok, skill or kill. Ben sahnede, real deal. Gözüm hedefte, radar açık. Düşman çok ama hepsi kaçık. Laf değil icraat konuşur bizde. Saygı alınmaz, kazanılır. Sessiz yürürüm, beat patlar. Stage yanar, crowd bağırır. Drill bu damarımda akar. Benim flow'um buz, seninki saman. Yükseğe çıktım, düşmem geri. Beni durduramaz kimse, ready. Cold blood in my veins deri. Real G'ler bilir, fake'ler deli. Bu oyun benim, kuralları ben yazarım. Zirvede yalnızım ama nazarım sahnede. Smoke, vibe ağır, drill mode ölüm kadar sağlam. Back off bro, bizde oyun yok. Drill in the blood, sesim tok. Fake'ler düşer, real'ler talk. Benim yolum tek, top of the block. Cold eyes, heart made of steel, move silent, never kneel. Konuşma çok, skill or kill. Ben sahnede, real deal.
Back off bro, bizde oyun yok. Drill in the blood, sesim tok. Fake'ler düşer, real'ler talk. Benim yolum tek, top of the block. Cold eyes, heart made of steel, move silent. Never kneel, konuşma çok. Skill or kill, ben sahnede.